Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar. Bugün Enes Önder kuzenimin kümesindeyim. Damızlık kümesi. Burada güzel soylarımız var. Sinekliler. Kırmızı göz sinekli arka tepelerimiz var mavi. Suamilerimiz var. Soy bunlar. Hani sizlere de sunalım dedik. Bu videoda maşallahınızı eksik etmezsiniz inşallah. Böyle güzel kuşlarımız var. Böyle yavrularımız büyüyor. Burada var. Burada var güzel sineklerimiz. Burada var sabunlarımız. Burada beyazımız büyüyor. Burada yumurta var. Burada var. Burada arka tepeler var. Böyle bir video çekelim dedik. Böyle güzel soylarımız var. <clears throat> Kuşların suları yok. Bu videoda kuşlarda maşallahınızı eksik etmeyin.
Kümesimiz ufak ama biraz daha çatı olsun.
İlerleyen zamanlarda kümesi büyüteceğiz. Burada bina yapılıyor şu an. Son bir kat kaldı. Son bir katın üstüne de çok güzel bir ev gibi kümesimiz olacak.
Çakma yok mu onu?
Burada sinekliler soy, arka tepeler soy. Soy kuşlar yani arkadaşlar, öyle boş kuş yok burada. Bu videoyu izleyip de kuş almak isteyen olursa da YouTube'da yorumlara yorum atabilir.
Çakmak yok mu oğlum? Sami nerede?
Böyle bir tanıtalım dedik arkadaşlar.
Çakmak yok mu bunun?
Bu videoyu beğenip like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.